Merhaba, Abalı Yağ Lezzetlerine hoş geldiniz. Falafel yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Bir gece önceden ıslatılmış 1 su bardağı nohut, yarım su bardağı galeta unu, 2 yemek kaşığı tahin, 1 adet soğan, 2 adet yeşil soğan, yarım demet maydanoz, yarım demet reyhan, toz kişniş, 3 adet jalapeno biberi, 2 yemek kaşığı susam, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı tane karabiber ve son olarak 1,5 su bardağı abalı ayçiçek yağı. Öncelikle maydanoz ve reyhanın yaprak kısımlarını ayıkladıktan sonra taze soğanlarla birlikte ince kıyın. Kabuğunu soyduğunuz kuru soğanı iri parçalar halinde doğrayın. Ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkardığınız jalapeno biberleri ince kıyın. Biberleri ve soğanları derin bir karıştırma kabına alın. Bir gece önceden bol suda ıslattığınız nohutları ekleyin. Galeta unu, susam, tahin, zerdeçal, kimyon, kişniş, tuz ve taze çekilmiş tane karabiberi ekleyin. Tüm malzemeyi mutfak robotu ya da blenderdan özlü bir hamur olacak şekilde püre haline getirin. Ayçiçeği yağını derin bir tencerede kızdırın. Hazırladığınız falafel hamurundan parçalar kopartın. Çelik bir kalıp yardımıyla ya da elinizle yuvarlayarak şekil verin. Falafelleri kızgın yağda renk alana kadar kızartın. Dış kısmı çıtır, iç kısmı hafif yumuşak kalan falafelleriniz hazır. Afiyet olsun.